Merhabalar sevgili koçlar. Efendim Mart ayını konuşuyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Dayanamadım sizin isteklerinize, dayanamadım mesajlarınıza. Yoksa öyle bir moral ve motivasyon yok yani. Ama sizler bu kadar beni görmek istiyorsunuz. O zaman ben de sizin efendim isteklerinize cevap vermek zorunda hissettim kendimi. Efendim inşallah güzel bir ay olsun. Ama dediğim gibi dünkü yaptığım videoda Mart ayının ortasından sonra bir rahat bir nefes alabilir dünya. Çünkü gezegenler yer değiştirecek. Koca koca büyük gezegenler, hani savaşçı gezegen, efendim eli sopalı öğretmen gezegen, bunlar yer değiştirince ve de Uranüs'le olan sert iletişimleri de sona erince toprakta, insanlarda, gıdada, ekonomide, her şeyde bir ilerleme yaşayacağız Allah'ın izniyle. Şimdi efendim burada çok hareketli bir ay koçlar için. Müstesna bir ay. Çok yani şanslardan faydalanma ayı. Efendim siz faydalanırsanız oldu demektir. Ama siz es geçerseniz, yani daha sonra şimdi vakti değil, şimdi zamanı değil, her zaman söylediğimiz şey, yani saatler içerisinde nasıl ki yükselen burcumuz değişiyorsa efendim şanslar da saatler içinde, hatta bazen dakikalar içinde, yani son dakikasına gelmiş oluyorsunuz gezegenin hareketinin. Bu yüzden şanslar önünüze geldikçe bunu lütfen değerlendirmenizde fayda var. Şimdi Satürn Balık burcuna geçiş yapıyor. Plüton da Kova burcunda. Bu koca ağır iki gezegen yerini değiştiriyor. Şimdi önce Kova'yı konuşalım. Sonra Oğlak'tan Kova'ya geçişi söyleyelim. Dün de biraz bahsettim zaten dünkü videoda. Şimdi burada bu ikisi ağır gezegen size karşı efendim bazı sorunlar yaratsa da burada Venüs ve Mars ayın ortasına kadar, hatta daha sonrasına kadar, yani 25'ine kadar Jüpiter'le son derece uyumlu. Son derece uyumlu ve size de son derece yardımcı olacak. Bu yüzden hangi konumda olursanız olun, hangi durumda olursanız olun, bu videoyu izliyorsanız böyle bir şansınız var. Yani bunu da lütfen göz ardı etmeyin. Şimdi önemli işler, önemli iş konuşmaları, önemli konular, her neye müracaat ediyorsanız, her neye adım atıyorsanız burada Merkür ve Venüs Gerçekten Jüpiter'le birlikte son derece yardımcı olacak size güzel dostlarım. Şimdi bu ayın böyle bir imza atmadan, kaderin bir imzası var. İmza atmadan geçmeyecek. Yani burada şans size gülüyor. Güzel dostlarım, bunu dediğim gibi zamanında değerlendirmekte yarar var. Şimdi şayet geçmişte bazı şeyler yarım kalmışsa, bazı şeyleri şöyle elinizin tersiyle itip atmışsanız, efendim bir şeyler düşünüp sanki bu sizin daha yararınıza olacağını düşünüp de bir şeylerden vazgeçtiyseniz sakın bunu yapmayın. Şimdi burada çok güzel değişiklikler olacak. Siz bir takım barış dalları uzatmak durumunda olacaksınız. Yani nasıl? Diyelim ki birileriyle dargınsınız, barışacaksınız. Bir işe hayır demiştiniz. Şimdi belki oralara bir haberler yollayacaksınız ve düzelmesini isteyeceksiniz. Belki birilerine karşı çıkmıştınız. Şimdi dönüş yapacaksınız. Bu da sizin lehinize. Yani bir değişiklik var hayatınızda. Şimdi şayet bir sanatçı, kamuya ait, tanınan, bilinen, tanınmış bir kişi veya bir efendim yaratıcı gücü olan bir kişi, efendim bir modacı, bir ressam, bir yazar, böyle birisiyseniz yani burada son derece şanslı bir zaman dilimi diyebiliriz. Şimdi Güneş ayın 21'inde burcunuzda olacak. Burada yeni ay, Güneşle birlikte yeni ay yine burcunuzda. Peki, şimdi bu buluşma önemli bir buluşma. Alacağınız kararlar gelecek hayatınızı etkileyebilir. Bakın, çok dikkatli kararlar vermek zorundasınız değerli dostlarım. Yani deriz ya, hayati bir kararlar verdi ve yanlış yaptı. Hayati, acil hayati bir şey konuştu ve efendim başarıya ulaştı. Yani siz ani karar vermeyin. Çünkü bu karar önümüzdeki gelecek yıllarınızı etkileme olayı çok fazla. Şimdi sanki size bir yer sunulacak. Hani şu masaya geçebilirsin, şu mevkiye oturabilirsin. Böyle bir ödül gibi bir masa, ödül gibi bir sandalye diyelim. Peki burada Mars gezegeninin çok güzel efendim yardımlarını, desteklerini alıyorsunuz. Çok destekçi Mars. Mars'ın desteği ve şansları çok yüksektir. Bunu daha önce defalarca söylemiştim. Değerli dostlarım, Şimdi burada İkizler Burcu'ndan birisi veya Kova Burcu'ndan veya Balık Burcu'ndan birileri size son derece yardımcı olacak bu ay. Dikkat edin bunlara. Efendim, İkizler, Balık ve Kova. Duygusal hayata gelirsek parlıyorsunuz. Gayet güzel. Yani gittiğiniz her yerde sizi dinliyorlar. Konuştuğunuz her şeyde sizi alkışlıyorlar ve de uyguluyorlar. Şimdi sizin de kalbinizin çarptığı bir kişiyle tanışma, buluşma veya aynı sözleri karşı taraftan duyma gibi bir şansınız olacak. Çünkü duygusal hayat çok parlak, efendim sosyal hayat parlak. Şimdi burada birileri hakkında, yani bu illa da sevgili olmak zorunda değil, birileri hakkında fikriniz değişiyor. Yani dönüş yapıyorsunuz sanki. Yok, hata yaptım, yanlış düşündüm. Bakın bu iyi yönde de olabilir, olumsuz yönde de olabilir. Olumsuz düşünüyordunuz, yok öyle değilmiş, yanlış düşünmüşüm, ayıp ettim. Veya olumlu düşündünüz, yok yanlış yaptım, öyle düşünmemem gerekir, bu kişi hatalı diyebilirsiniz. Yani her ikisi de vaki. Peki, şimdi burada ayın ikinci yarısı bazı gelişmeler var duygusal hayatla ilgili. Şimdi sanki sevdiğiniz kişiyi siz de ihmal edebilirsiniz. Ondan da böyle ihmalkar bir durum söz konusu olabilir veya siz böyle hissedebilirsiniz. Bekleyin bakalım süreç bir geçsin. Şimdi ayın 25'inden sonra ilişkilerde, ikili ilişkilerde eşle, sevgiliyle, efendim oda arkadaşıyla, sevdiğiniz bir dostunuzla ayrılma, ayrılık çanları. Ayrılık çanları yaşanabilir. Bu da 17 Mart'tan itibaren başlayabilir. Bu sürtüşme, tartışma, soğukluk diyebiliriz. Efendim gelelim günlere. Hani uzun videolar istiyorsunuz, şimdi uzun uzun. Burada ayın ilk günü sanki bir şeyler değişiyor hayatınızda. Hisler bu yönde.
İhtiyacınız olan birileri veya ihtiyacınız olan bir konu böyle gündeme geliyor, önünüze geliyor değerli dostlarım. Çarşamba 1, böyle bir tuhafsınız, bir şeysiniz. Böyle gezegenlerin davranışları sizin modunuzu düşürebilir. Perşembe 2, Cuma 3 ama ilişkiler adına olumsuz 2 gün, 2, 3. Şayet evliyseniz veya bir bağlantınız varsa Venüs size bazı şanslar sunacak. Hani dedim ya, barış için, tekrar efendim ilişkileri düzeltmek için, tekrar açılmak için bazı şanslar tanıyor. Sanki tekrar evliyseniz şayet arayı düzeltme durumu söz konusu. Ancak dediğim gibi ayın 16'sından 17'sinden sonra çok ama çok dikkatli olmalısınız. Efendim çarşamba 8 Satürn Balık burcunda seyrine başlıyor. Şimdi burada sizin 12. eviniz. 12. evle ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz değerli dostlarım. Beni takip eden benim sevgili, değerli, güzel dostlarım. Beni hiç ama hiç bırakmayan. Peki şimdi burada 12. ev olunca ne oluyor? Burada ruhani, dini konular, efendim namaz, oruç, dini konulara daha fazla önem verme, zikir veya ruhani dediğimiz işte efendim meditasyon gibi, yoga gibi bir takım konulara böyle eğilme ve içe çekilme. Özellikle de burcun ilk günlerinde doğan kişiler bunlar. Yani hani daha Satürn yeni adım atıyor ya 12. eve. Onun için ilk şeyler. Bu konuyla ilgili bakın dini ve düşünce konularıyla, sanat dallarıyla ilgili konularla yepyeni tecrübeler, yepyeni deneyimler söz konusu olacak bu 2,5 yıl içerisinde. Ve daha çok işte ümre yapmak, hacca gitmek, efendim dini kitapları daha fazla tetkik etmek, hangi dine mensupsanız tabii ki, efendim burada dediğim gibi böyle bir içe dönme, bir dua, bu tip konular çok fazla gündemde olabilir.
Tabii bu yükseleniniz de koçsa, efendim duygusal hayatınız ay burcunuz da koçsa burada epey bir şey söz konusu. Bu arada tabii ki gizli düşmanları unutmamak gerekiyor. Gizli düşman ve açık düşman da söz konusu 12. evde. Değerli dostlarım, bu 2,5 yıl, 3 yıla yakın yani bir zaman dilimi kendinize ve kiminle dostluk ediyorsunuz, kiminle arkadaşlık ediyorsunuz, kime darılıyorsunuz, kime karşı çıkıyorsunuz. Bunların hepsine dikkat edin. Sizi yanlış yönlendirebilirler. Astrolojiyi niye takip ediyoruz? İyiyi, kötüyü, olumluyu, olumsuzu ayırt edebilmek için. Yani bu şeyde, bu süreçte, bu 2,5 yıl içerisinde size en çok dediğim gibi inziva, içe dönme, ruhani konular, dini konularda şey yaparken, yönlendirirken bu arada gizli düşmanların da tuzaklarına çok ama çok dikkat edin. Efendim şimdi burada pazartesi 20, bu tarihi lütfen not edin. Çok önemli bir konu hayatınızda cereyan edebilir. Gökyüzünün konumu buna işaret ediyor. Merkür burcunuzda. Sonra Güneş ayın 21'inde. Mars'la çok uyumlu. Yani ikizlerdeki Mars'la çok uyumlu. Şimdi burada neye işaret biliyor musunuz? Yol, yola gitme. Kısa da olabilir, uzun da olabilir. Ve bu yola gitmeniz için de büyük destekler. Şimdi destekler genelde gökyüzünden. Gökyüzünden gelecek. Bakın maddi konular gündeme gelecek ve destekler içinde maddi konular da var. Efendim burada siz böyle gönül huzuru içinde, yani ben rahatım, ben huzurluyum deyip Plüton'u da öyle efendim karşılayacaksınız. 24 Cuma günü Plüton 11. evinizde. Bu da önemli bir hadise. Size büyük değişikliklere, Büyük değişiklik. İyi değişiklik mi Yasemin ablacığım? İyi değişiklik Yasemin ablacığım. Sizi böyle sanki mutlu bir ışık vaat ediyor bu Plüton. Hani şu savaşçı, ağır, ölümcül, öldüren, savaşan, eden falan filan bu şu korktuğumuz Plüton var ya, işte o size 11. evinize girer girmez böyle bir güzel şeyler sağlayacak size. Şimdi 27 Pazartesi, 28 Salı, Cuma 31, çok dikkatli olun. 29 Çarşamba, pardon Çarşamba 29, Perşembe 30, dikkat. Nelere? Dediğim gibi siz önemli güzel konularla efendim dini, ruhani, efendim ben başımı dinlemek istiyorum, artık bir şeye karışmak istemiyorum dedikçe gizli düşmanlar efendim ortalıkta olabilir. Şimdi Nisan'dan güzel bir haber vereyim. Hepsini yazdım, hazırladım. Bu zaman zarfında hep size hazırlandım ben. Hastanedeyken de, hastaneden çıktıktan sonra da bu süreçte biliyorsunuz ben de sizler kadar meraklıyım. Neler olabilir hayatımızda diye. Nisan'da da hali hazırda Jüpiter efendim burcunuzda. Şimdi burcunuzdan çıktıktan sonra ne olacak? Efendim mal evinizde olacak. Şimdi orada da bazı güzel şanslar olacak ama Jüpiter her zaman şans getirmez. Karşı taraflarla, efendim diğer gezegenlerle uyumlu haldeyse o zaman biliyorsunuz şanslar getiriyor. Umarım her zaman her daim şanslı olursunuz. Kendinize çok dikkat edin. Asla ve asla yeslere kapılmayın. Her şey sabırla, zamanla. Sabır her şeyin ilacı. Gerçekten. Her şey geçiyor hayatta. İyisi de kötüsü de. Hani güzel bir haberim var size. Hayatta her şey geçici. Kötü bir haberim var size. Hayatta her şey geçici. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.